Alışverişin en önemli halkası zincir marketleri. Bu bir reklam değil, zorunlu açıklamadır. Üzgünüz. Peynirin kilosu artık yüz yirmi bir lira. Toz şeker yüzde iki yüz yirmi sekiz daha zamlı. Üzgünüz. Ayçiçek yağının litresi kırk beş lirayı buldu. Patatese bile bir yılda yüzde iki yüz yirmi iki zam geldi. Üzgünüz. Tavuğun yüzde yüz on dört, yumurtanın yüzde doksan bir zamlandığı alışverişten bu millet nasıl çıkar onu düşünüyoruz. Marketler ekonomiye müdahale edemez. Ancak ekonomi marketlere müdahale edebilir. Fiyatlarda açıklanan değil, gerçek enflasyon belirleyicidir. Eğer ortada bir suçlu varsa market yönetimi değil, ülke yönetimidir. Zincir Market. Sorumluyu fark et.